Ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması, bolluk, bereket ve refah getirmesi temennilerimle sözleme, sözlerime başlamak istiyorum. Ama enflasyon rakamlarının açıklanması, memur ve emekli zamlarının belli olmasıyla bu umudumuzu kaybettiğimizi de üzülerek söyleyebilirim. Hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde kırk dört nokta otuz sekiz oldu. Son altı aylık dönemde memur ve emeklilerin maaşlarının yüzde beş nokta yetmiş beş eridiği resmi olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl, geç, geçtiğimiz yıl kiralar yüzde elli sekiz nokta beş, gıda yüzde kırk üç nokta altı, okul giderleri yüzde doksan bir nokta altı, sağlık giderleri yüzde kırk yedi nokta altı, haberleşme giderleri yüzde otuz dört, giyim giderleri ise yüzde otuz iki nokta sekiz zamlandı. iki bin yirmi beş yılı içinde enflasyonun en düşük yüzde yirmi bir tahmin edildiği bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken yeniden değerleme oranı da yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve diğer vergi ve cezalar bu rakama göre artırıldı. Yani kamu kendi alacaklarına yüzde kırk dört zam yapmış oldu. Bakın bu sözümü özellikle ifade etmek istiyorum. Kamu kendi alacaklarına yüzde kırk dört zam yaptı. Memur ve emekliye geldiğinde ise yüzde altı artı yüzde beş yeter dedi. Yeter mi? Yetmez. Alırken şahin olanlar verirken güvercin oldular. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör, verirken cimri oldular. Bütün harcamalar yüzde kırkların üzerinde artmışken maaşlara kümülatif yüzde on bir nokta üç zam yapmayı yeterli gördüler. Biz diyoruz ki nimette, külfette adalet olmalıdır. Maaş zamları piyasa gerçekleriyle örtüşmelidir. Eğer ülkemizin pastası büyüyorsa payımız da, yani kamu çalışanlarının da, kamu emekçilerinin de, kamu emeklilerinin de payları büyümelidir.
Memur ve emeklinin artık yüzü gülmelidir. Ekonomideki olumsuzlukları memura, emekliye mal ederseniz toplumu enflasyon canavarına kurban etmiş olursunuz. Çalışanları sürekli fakirleştiren, fakirleşen millet gelişemez, ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. Tekrar ediyorum. Enflasyon farkı oranında zam yapmak sıfır zam demektir. Gayri safi milli hasıladan bir kuruş çalışanına, emekline vermemek demektir. Enflasyon farkı sıfır zam olmakla birlikte o da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu memur ve emekliye karşı sürekli borçlanmaktadır. Elma ile armudu toplayıp enflasyon farkı ile cüzi bir artış yapıp bunu da memura, emekliye zam diye anlatmayınız. Bunu asla kabul etmiyoruz. Milletten hangi oranda alıyorsanız çalışanınıza, emeklinize de aynı oranda zam vermeniz gerekmektedir. İçinde adalet olmayan maaş sisteminin refah getirmesi mümkün değildir. Memuru, emeklisi mutlu olmayan ülkenin mutlu olması mümkün değildir. Refah payı olmayan maaş artışına asla zam denemez, denmez. Bu yapılan ön ödemeli enflasyon tazminatıdır bizim gözümüzde. Kaldı ki resmi enflasyon hedefinin yüzde on yedi buçuk olduğu yerde yüzde altı artı beş zam izahı, izaha muhtaçtır. Bu açıkça maaşlar altı buçuk puan eriyecek demektir. Bu açıkça ben sizi enflasyona ezdireceğim demektir. Biz ne bu ay verilecek olan enflasyon farkı destekli yüzde on bir nokta elli dördü ne de iki bin yirmi beş yılının tamamı için öngörülen kümülatif yüzde on bir nokta üçü zam olarak asla kabul etmiyoruz. Eğer enflasyon buysa o zaman zam nerede? Yok, eğer bu zamsa o zaman enflasyon nerede? Bütçe açık veriyorsa bunu memurun, emeklinin rızkından kesip kapatmayın, kapatamazsınız, buna asla müsaade etmeyeceğiz.
Zaten alım gücü sürekli düşerken daha fazla fedakarlık beklemeyin. Memurun, emeklinin gelirinin artmadığı ortamda bir de ödediği vergi sürekli artmaktadır. Bu ay yüzde on beş gelir vergisi ödeyen kamu çalışanı gelecek ay yüzde on beş gelir vergisi ödeyen kamu çalışanı hayırlı olsun. Mart ayında yüzde yirmi. Temmuz ayını gördüğümüzde yüzde yirmi yedi gelir vergisi ödemektedir. Kim ödemektedir? Kamu çalışanı yüzde yirmi yedi vergiye mahkum edilmektedir. Biz bu alanda adalet istiyoruz. Bu da yaşam maliyetlerinin maaşlardan fazla artması sonucunda katlanamaz neticeler doğuruyor. Memur, emekli hakkı olmayanı istemiyor. Başkasının kaynağını bize aktarın demiyor. Milli gelire yaptığı katkının, alın terinin, emeğinin hakkını istiyor. Kıymetli basın mensupları, hepimiz milletimiz ve devletimiz için her türlü fedakarlığı yaparız. Bundan asla geri adım atmayız. Devletimiz, milletimiz bizim için kutsaldır, azizdir, vazgeçilmezdir. Ancak bu fedakarlık adil ve eşit dağıtıldığında anlam kazanır. Fedakarlık yapanların üstüne basarak yükselenlerin olduğu yerde refahı da kimlerin alacağı bellidir. Öngörülebilir ekonomi anlayışıyla çıkılan yolda memur ve emekliye eksi yüzde altı nokta beş zammı reva görmek memurun ve emeklinin gözden çıkarıldığının ifadesi midir yoksa? Biz Türkiye Kamu Sen olarak memur ve emekli maaşlarının yeniden değerleme oranına güncellenmesini, üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zamma kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ek zam ve refah payının kalıcı bir biçimde düzenlenmesini istiyoruz. Gelir vergisinin adaletle düzenlenmesini, herkesin kazancıyla orantılı bir vergilendirilmeye tabi tutulmasını bekliyoruz. Bunun için de memurların gelir vergisi dilimi yüzde on beşte sabitlensin diyoruz. Bu konuda ısrarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Bütün ödemeler, bilhassa ilave ek ödeme emekli maaşına eklensin, emeklinin de yüzü gülsün, evi şenlensin istiyoruz.
Bir dereceye, birinci dereceye gelen tüm memurların ek gösterge rakamlarının üç bin altı yüze yükseltileceği sözü asla unutulmasın diyoruz. Buradan hükümetimize sesleniyoruz. üç bin altı yüz ek göstergeye yükseltilme sözü nerede kaldı? Ne zamana kadar daha bekleyeceğiz? Bir seçim daha mı bekleyeceğiz? Maliye yetkililerinin kamu çalışanlarını her sıkıntılı durumda başvurulacak ekonomik kaynak olarak görmekten vazgeçmesini bekliyoruz. Maaş sorununa kökten çözüm üretecek politikalar belirlensin diyoruz. Aksi halde ek zamsız refah olmaz. Bu zamla karın doymaz. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Kamu Sen'in bu ısrarını sonuna kadar sürdüreceğini belirtir. Siz değerli basın mensuplarımıza basın açıklamamıza katıldığınız için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun.